Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçeyi yapıyoruz dedemle birlikte. Burada o da top, toprakları çiziyor. Ben de aşağılara vuruyorum. Arkadaşlar, Hamza ile Hamza da var yanımızda. O da yerleri süpürüyor. Anneannem her şey e, biberleri topluyor. Sonra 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 atım var orada. Sonra ev bak bakın şöyle çiziyorum. E, taş buldum. Dört taşı. Aldım elime, şuraya atıyorum. Şuraya.
Şu yanlış yok.
Dedem yanıma yaklaşmaya başladı. Şimdi şimdi
Şey, ayakkabıları ver.
şöyle şöyle diyeceğim bakın. Artık şöyle bir atıyorum. Dedemin yanına da alacağım. Şuraya yapayım bari.
Yok.
Onu ben açarım.
Ne ekelim buraya biz?
Ee, ne mi?
Alihan senin bekleyiniz mi bu?
Çilek.
Çilek dedik. Çilek var bak orada.
Oy. Ama olmaz.
Kanalı.
Arkadaşlar buraya karpuz ekeceğiz. Abone ol, e, artık bir de ananas ekeriz şuraya da. Değil mi?
Hı hı.
Sonra her şeyi yapacağız işte bahçede. Bilmem her şeyi yapacağız. Ben de ananasları diziyorum.
Ananas mı yapacağız dede?
Evet, ananaslı. Şuraya karpuz, şuraya ananas. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Telif atmayı da unutmayın.
Ne yapmayı?
Tel.
Kalp atacak, like değil mi?
Evet, evet, tamam. Bitti. Seviyorum sizi. Hadi bay bay. Bir tane sizi seviyoruz. Başta kimseyi sevmiyoruz.